Diyorlar ki efendim sen doğuda başka konuşuyorsun, batıda başka konuşuyorsun. Nereye gittiysem aynı şeyi söyledim. Hakkari'de yerel yönetim özerklik şartını getireceğiz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında söylüyorum. C H P iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Gerçekten Kılıçdaroğlu yani iyi bir konuya değindi.
Adı ve söylemi ne olursa olsun hiçbir devlet, paralel devlet veya paralel yapı, bunlara izin vermeyiz, veremeyiz. Nasıl sözde cemaat adı altında devlet içinde bir paralel yapı oluşturmak isteyenlere dünyayı dar ediyorsak, özerklik adı altında, öz yönetim adı altında devlet içinde devlet kurmaya çalışanların da dünyayı başlarına yıkarız. Bunun böyle bilinmesi lazım.